Қыс ауылыма келгенде, гүлдеген қар жерге түскенде, домбырамды аларман, жүрек сазын шаларман, қайғырғанды еш айтпа. Домбырамды аларман, жүрек сазын шаларман, қайғырғанды еш айтпа. Домбыра сазын ескен атайлар, нанесіне ес берген анайлар, ескеніне ой беріп, жүректерге.
Ulan karşı taraftaki adam çok Ramiz Karaeski.
Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm.
Selam, selamünaleyküm, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleyküm selam baba.
Oha.
Long geçiyorum.
Pantolon
Şarkı geçiyorum.
On bir, bir kişi bir kişi bir iki kişi gitsin de ha.
Merhaba.
Merhaba.
Flash geldi. Ee, üç long dört oldu galiba.
Adamlar pro. Pro. Dümdüz ettiler ama. Buradan gelecekler.
Ay site var. Temiz. Ee, bir kişi daha var site'da. Son kişi, bir kişi kaldı site'da. A K'si var.
Dal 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 alırsın dal. Dal.
Helal be, helal be. Güzel.
Kendimi feda ettim.
Helal.
Stresten vuramadım lan, kalbim sıkıştı. Kalbim küt küt attı böyle stresten. Eğim tutamadım.
Ben aldım.
İsoç, İsoç, bu Ramiz'le Lütfi var ya, bunlar anti Fenerli ha, bunları sik. <laughs>
<laughs> Al işte.
Denediler de tutturam.
Küpanızı çaldılar da ha, alın ha. B B B B B.
B kapı.
Okey.
B tünelden lan, pardon, B tünelin oradan. Tünelin başı.
Bana da helal desene, adamlara helal diyorum, bana demiyor. Betnevil. Benim klasik memleketim, oraya gideceğim oraya. En iyi oynadığım yer. Çünkü saklanıyorum. Lan oğlum çekil. Bir kişi kaldı. Orada pusuyor. Ya bir kişiye kaybetmeyin.
Save atacak Reyler herhalde.
Gösterme ne yapıyorsun ya. O gelecek zaten.
Upper'da.
Hala at gibi koş. Elinde bombayla koşma.
Arkana bak.
Ya koşup şurada pusacağına eko tutardın ya. Adamın üstüne gitti öldü.
Upper var, short. Short short. İki, ikinci, ikinci de short'ta. Kanka adamlar A'da. Save'le istersen.
Kanka burada ne yapıyorsun acaba ya? Senin de longa gelmen gerekmiyor muydu acaba?
Kanka diğeri A W P olabilir. Haberin olsun. Pite bile pusmuş olabilir.
Ne yapıyorsun acaba? Orada bekliyor adam. Ne yapalım? Geliyor geliyor.
Pit, pitte, pitte. Son pitte. Göstermeyin A W P pezevenk.
Abi kötü oynuyoruz da öbür tarafta T B'den adam A'ya gelin diyor. Koşa koşa gelirsem herkes duyuyor yani. Onlar da o tarafa doğru koşuyor çünkü. İki kişi burada diye. Üç kişi de orada yani sonuçta.
Ee, bir ninja var. Ee, diğeri de site'ta. Alırsınız rahat. Flash geldi. Çöz çöz yapıştır. Helal beyler.
Ay, helal bir kere aldık ya.
Ee, bir pit var. E, long var.
Öbür eve gitti. Bu nasıl bir giriş ya?
B'ye kimse gelmesin. Ben tek tutarım.
Beyler boş buralar. Ama midde var. Midde var.
Bir tane daha alabilir de.
Vurmuş lan bir.
Anti terörist alabildiğimiz kadar puan alsak.
Dört al.
Short'ta birini aldım.
Stresten konuşamıyorum ya. Hep deniyorum zor.
Short girdi. Short'a dikkat et, ekmek üstünde. Üstü.
Aa, ikisi de A W P.
Of. Ne bu heyecan? Rams.
Oha, üç tane lan. Manyaklara gel. Upper A W P. Upper'da adam ya. Helal kanka, eline sağlık.
Eyvallah. Ne heyecan yaptım ya. Bu ne ama kaç param var benim? Evet. yirmi yedi, bin üç yüz.
Ordu gibi be.
Oha. Atacağı yeri helal. Bir yıl sonra değişim var.
A'ya gidiyor. Helal. Tek kere de tek kere de koydum.
Tık tık ezdik kanka.
Pite yattım, üç kişiyi vurdum, beleşçiyim ben.
Beyler long rush long.
Long long.
Don't stop please.
Long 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 yapmayan.
Duran'ı siksinler. Duran'ı
Don't stop please. Rush long.
Anladım. Anladım. Pusun, göstermeyin abi, gelecekler zaten.
Long var bir tane. Yakın var bir.
Hmm.
Bir daha long, bir daha long.
Bir daha bir daha bir daha.
Tam bomba atarken öldüm.
Kanka bir long var. Son.
Onu ilk başta vurabilseydin öbürüne konsantre olurdun da.
Şu yola çıktığım arkadaşlara bak ya. Lan biri arkana bakmaz mı ya? Herkesin işi rushlamak. Herkes öldürmeye çalışıyor adam.
Oğlum B'den aman long'dan koşacağız deyince koştum ya ben.
<laughs>
<laughs> Ne yapayım? Yavaş yavaş yaklaşıyorum. Adamlar bu sefer pusuyor orada.
No problem.
Kanka bilmiyorum ne yapalım. Kafanıza göre siz bir şey yapın. Ben midde bir S C oynayayım, S S C oynayayım pardon. Beyler benim gördüğüm bir B'ydi ama bir kişi daha geçti galiba. Üç oldu.
Kanka A W P.
Abi bence bomba kurup pusalım. Klasik kaçma yöntemi. Zaten antican almışız.
bir B, iki B. Belki o midde, aynen midde galiba. Aynen bir B şu anda. Midde oynuyorsa.
Pus abi, gösterme.
C T e, vurdum beyler yetmiş. Bir kişi C T gelecek. Longa kursaydım keşke, neyse. Short olabilir. C T kesim var.
Ya arkadaş gözünün... Oh iyi. Adamın orada fittekiydi. Vah. Orada A W P var Ramiz. Helal.
Beyler A boş gibi. A boş gibi.
Oo. Adam racon kesiyor.
<laughs>
Ramiz abi büyümüşsün Ramiz abi. X Antares'e rakip çıkıyor. Ben de rakibim de.
Al bombayı.
Nereden vurdu? Duvarın arkasında oturuyorum. Hadi koçum iki rakam da alalım. Kim flash attı böyle?
Beyler biri hemen sis atsın.
Oha, ne ara pite yattı ama. Helal lan sana. Göstermeyin diye boşa mı dedik abi? Göstermeyin bu kadar zor mu? Göstermeyin. Lan iki kişisiniz, biriniz taramalı, biriniz A W P. Biri şaşırsa diğeri vurur. Neden böyle? Bileğim acıyor, kaslı bileğim. Kaybetmemek için.
Beyler siz B'ye gidin. Ben de Ramiz'le A yapar.
Aynen aynen. B'ye gidin, biz fake, fake A yapıyoruz.
Ulan ya buradan comeback yapmasınlar.
Mitteler mit.
Abi grup halinde gidelim ya. Öyle.
Rajlon.
Beyler B yok. Beyler B yok. Dönün B. B dönün. B dönün, B dönün, B dönün, B dönün.
Hadi yavrum üç kişiyiz. Artık alalım. Göstermiyorum. Burada duracağım. Burada böyle duracağım. Burada böyle duracağım.
Beyler diğerine de vurdum. Eee middeydi.
Ramiz abi sen olmasan biz ne yapardık?
<laughs>
Gülüşüme bak ya.
Beyler bir pite bakın, pite bakın.
Bir B var şu anda.
Site'da A V P var beyler.
Artık yok öyle bir şey. Gelin.
Kazandık mı abi?
Kazandık kazandık oyun bizde.
Buradan comeback yaparlarsa kendimi öldüreceğim.
Bıçak geliyor verir. Dur.
Bıçakla katlet. Ramiz abim bıçakla bir adam alıyor. Kendinize iyi bakın abi.
Eyvallah, daha girmez misin kanka?
Paylaşacağım bak, izniniz var mı?
Yap yap, istediğini yapabilirsin.
Tamam abi. Uf. Kalbim sıkıştı ama yendik. Kaç kaç yendik lan? <laughs> Unuttum onu. Buradan gözüküyor mu? Yok lan, bunlar bizimkiler mi? Yok, bunlar bizimkiler değil. Benim maç. Buydu herhalde. Evet. Add friend. Add friend. Ekle. Bunlar adam. Böyle kazanan takımları kaybetmemem lazım. Cümle çok güzel oturdu. Kazanan takımları kaybetmemem lazım. Şunlara bak. üç tane kazanmışım. Lose, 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 lose. Sonra comeback yaptılar. Yoruldum ya. Biraz kestireceğim şu. Bilek stresten kırıldı. Moralim bozuldu. Silver dörtten, Silver dörtten üçe düştüm. Çok kötü oldum. Bir maç kazandım. Bir daha sanırım kaç maçta bilmiyorum ki. O rank ama Silver dörde geri gelmek zorundayım. <laughs> Yoksa <laughs> ben şunu yakınlaştıralım. Allah. Acun'dan farkım kalmadı. Ben kep atıyorum, kendinize iyi bakın.